Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Hadi ya, bilmiyordum.
Ya söylemesek haberin olmayacak. Ben anama babama kızıyorum. Madem genetik yapınız bozuk arkadaş. Madem X, Y kromozomunuz bozuk. O zaman neden beni dünyaya bıraktırıyorsun ya?
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım? Birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor? Dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.